Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Uzun zamandır YouTube kanalında video çekemiyorum. Şimdi karşınızdayım. Ee, karşınızda olma sebebim bu hafta yazdığım yazıyı detaylı bir biçimde size anlatmak istiyorum. Ee, YouTube kanalı biraz zayıfladı. Abone desteği verirseniz, e, YouTube'un kanalımızın gelişmesini isterseniz lütfen abone butonuna basın diyorum. Ee, bugünlerde çok tartışılıyor, çok e, konuşuluyor e, tarikatlar. Ben bu hafta e, tarikat, barikat, İttihat ve İtilaf e, başlığıyla bir yazı kaleme almıştım. E, neden tarikat, barikat dedim? Çünkü e, tarikatlar özellikle hani bunu dini olarak da pek ele almamak lazım. Hükümetin beslemeleri olarak, kendi hegemonik alanı olarak e, topluma yaydığı, dayattığı bir e, sağcılığın, faşizmin, ırkçılığın, erkek egemen düşüncenin, baskının, otoriterliğin yaygınlaştığı alanlar olarak bir e, sistem olarak topluma yayıyor. Barikatlar e, bunun karşısına koymak gerekiyor. Ama tarikatlar da gerçekten her geçen gün Türkiye'yi Afganistanlaştırma, Pakistanlaştırma konusunda bir adım ileriye gidiyor. Barikat dedim çünkü karşıda bir e, set var. Toplumsal anlamda laiklik, demokrasi, genel özgürlükler alanında insanlar buna karşı direniyorlar ve bu din karşıtlığı ve din yandaşlığı biçimde hükümet tarafından yansıtılmaya çalışıyor. Şimdi niye öyle değil onu anlatayım. İttihat, İtilaf başlığında da şunu söyleyeceğim. Türkiye'nin iki gündemi vardı. Yazıya da böylelikle başlamış olayım. İki ana hat var Türkiye'de tartışılan: İttihatçılar ve İtilafçılar. Meşrutiyet'in ilanından bu yana İttihat ve İtilaf arasında biz gelip gidiyoruz. İttihatçılar seküler, milliyetçi, ırkçı, demokrasiden uzak ama genel olarak devleti kutsallaştıran bir yanları varken İtilafçılar da yine ırkçı, yine mukaddesatçı ama bir taraftan muhafazakar ve dindar kimlikleriyle de öne çıkan bir taraf. Cumhuriyet'in özellikle bin dokuz yüz ellili yıllara kadar e, İttihatçılık fikri e, egemen olmuş devletin şekillenmesinde. E, ellilerden sonra ise Menderes'le birlikte itilafçılık e, ensemizde boza pişirmeye devam etmiş. Bu iki e, siyasetinde e, temelinde şu var: tek devlet, tek millet, tek e, bayrak, tek erkek, tek mezhep gibi e, tek tek sürekli tekledikleri bir e, mütabakat var. Özellikle on iki Eylülcüler bu mütabakatı pekiştirdiler. Bunun adına Türk İslam Sentezi dediler. Türk İslam Sentezini genel olarak kendine laik diyenler de benimsedi. Biz laiz ama işte bizim de dinimiz var diyerek aslında devletin Din, dinileşmesini, de, dini kuralların devlete egemen olmasını, bunu da laiklik altında yapılması konusunda da bir e, uzlaşıları oldu. E, bu M H P içerisinde de geliş, geliş gidişlere hep sebep olmuştur. Bir taraf milliyetçi, bir taraf ümmetçidir. Sonra B B P'nin, Büyük Birlik Partisi'nin ayrılığı da bu noktadan gerçekleşir. Ama her iki kanatta, Türkiye'de seküler dediğimiz kanatta, e, mukaddesatçı ya da muhafazakar dediğimiz kanatta Tanrı Dağı kadar e, Türk, Hıra Dağı kadar Müslüman olduğunu iddia eder. Bu e, ırkçı diskurla yola devam ederler ve onun dışında herhangi bir e, düşünceyi, fikri e, asla kabul etmez. Terör, terörist, bölücü ve benzeri gibi adlandırmalarla yok etmeye meyil ederler, birlikte hareket ederler. Bunun tarihte birçok örneğini görmüş durumdayız. Türk egemen siyasetini iki kutbu kavga ederken e, genelde demokrasi, özgürlük ve benzeri gibi e, milli, yerli gibi şeyleri kullanırlar. Bunlara çok kulak asmamak gerekiyor. Çünkü e, esas mesele şu: devletin kaymağını kim yiyecek? E, mevcut devletin yönetim biçimine itiraz edenleri kim dövecek? Esas mesele bunun üzerindedir. Her zaman Kürdü kim dövecek, Alevi'yi kim dövecek, solcuyu, devrimciyi kim dövecek? O gün ortaya çıkmış yeni bir e, düşman yaratılmışsa, eğer çıkarılmışsa onu kim dövecek, onun mallarına kim müsaade edecek, kim konacak? Bütün mesele burada gider. E, mesela askeri vesayeti kaldıracağız gibi bir e, söylemle ortaya çıkarlar. Ardından e, o dönemki kendi iktidar alanlarını ve mal mülk alanlarını genişletirler. Tersinden hemen e, mesela Ergenekon yargılamaları arasında K C K davası icat ederler ki bu arada Kürdü biz kendi aramızda kavga ediyoruz ama e, Kürdü de dövmekten vazgeçmiyoruz diyecekleri bir şey vardır. Yine on beş Temmuz sonrası e, cemaatle kavga yaşamasının ardından e, A K P'nin orada da bir e, işte FETÖ yargılamaları gerçekleştirdi. Şimdi Ergenekon yargılamalarında nasıl ki e, Esas mesele Kürtleri kör kuyulara dolduran, genel anlamda askerde e, egemen olup her türlü otoriterliği, faşistliği yapan Veli Küçük gibi tiplerin yargılanması meselesi değilse, ki değildi. Çünkü esas mesele onların iktidarı bırakmaması ve A K P'ye tek başına iktidar alanı açmamasıydı. Ergenekon yargılamalarının temelinde bu vardı. Araya garnitür olarak bir iki kör kuyular, bir iki cinayet eklendi. Ama e, esas mesele bu değildi. Ardından on beş Temmuz sonrasında da FETÖ davaları diye e, icat edilmiş davalar oldu. Burada da asla e, cemaatçi savcıların, hakimlerin ya da cemaatçilerin yaptığı suçlar, e, Mehmet Ağar'la ortaklıkları ve benzeri gibi o dönemin egemenleriyle ortaklıkları meselesi asla yargılanmadı. Yargılanamazdı da. E, ne yapıldı? Bir FETÖ e, söylemi yaratılarak işte bölücülük, FETÖ, D H K P C ve benzeri gibi bir genel söylem oluşturuldu ve toplumun tamamına bir terör heyolası, terör umacası yaratarak herkese bu gömlek giydirilmeye çalışıldı. Esas mesele buydu. Buradan yola çıktı. Derin devlet militanları saray rejimiyle uzlaştığı noktada bir FETÖ söylemini geliştirmiş oldular. Diğer taraftan Mehmet Ağar biliyorsunuz Fethullah Gülen'in mektubunu baş köşesine astığını görgü tanıkları anlatıyor. Şimdi ise cemaate öyle ya da böyle selam vermiş, herkesin malına çöküldüğü, tamamen anayasanın, demokrasinin ortadan kaldırılıp K H K'lerin icat edildiği, K H K'lerle birlikte solcunun, sosyalistin, muhalifin, herkesin tek torbaya doldurularak bir terör heyolası yaratıldığı ortamı yaşıyoruz. Bu nedenle geçmişte nasıl ki Fethullah Hoca Efendi sözünü biz söylemezdik ve söylemediğimiz için de bize terörist derlerdi ve bunun için cezalandırırlardı. Şimdi de bize FETÖ dememizi istiyorlar. Ee, Egemenin diliyle, egemenin e, jargonuyla konuşmak daima egemene hizmet eder. Bizim ilkelerimiz demokrasi, özgürlükler, genel anlamda insan haklarıdır. İnsanlara işkence edilmesi, insanların malına çökülmesi, insanların olmadık davalarla oradan oraya sürülmesi, eziyet edilmesi, çoluğun çocuğun baskı görmesi bizim e, ortak olacağımız ya da meşrulaştıracağımız bir alan değildir. Yani Fethullahçıların ya da cemaatçilerin suçları orada duruyor. Onunla her zaman hesaplaşırız. Ama e, egemenin kendi alanında, saray rejiminin kendi iktidarını genişletmesi anlamında bu dile asla ortak olmamak gerekir. E, hatırlıyorsanız Ergenekon davaları sürerken Ahmet Şık'ı araya kattılar. Ardından e, İşte şu anda saraya yamanmış olan Nedim Şener'i araya kattılar. Birçok alakalı, alakasız askeri subayı o araya kattılar ve biz o zamanlarda ya bu işte bir yanlış var. Yani şimdi siz dediniz ki derin devleti yargılayacağız ama aslında siz onu yapmıyorsunuz dediğimizde siz darbecisiniz, siz darbecisiniz diye e, serzenişte bulunuyorlardı. Böyle bize baskı uyguluyordu. Ama biz buna rağmen e, bunu haykırmaya devam ediyorduk. Yani e, mesele eğer Kürtlerin özgürlüğü ise tamam. Mesele genel anlamda insanların din, vicdan özgürlüğü ise tamam. Mesele emekçilerin hakları ise tamam. Ama mesele herhangi bir suçun ya da herhangi bir olayın araçsallaştırılıp e, bir tek adam rejimine geçişse hayır demiştik. Şimdi de aynı e, tavrı gösteriyoruz, göstermemiz de gerekiyor. Zaten hatırlarsanız e, bu yargılamaların sonucunda e, dediler ki bu Ergenekon'u Fethullahçı hakimler, savcılar yargıladı. Dolayısıyla e, hükümler geçersizdir dediler. Tamam, hadi olabilir, böyle bir şey ortaya attınız. O zaman aynı savcılar K C K davasında gördüler. Aynı savcılar devrimcileri de yargıladılar ve neticede iki affedilmeyen kesim vardı. Birincisi Kürtler K C K davalarıyla affedilmedi. İkincisi devrimciler affedilmedi ve e, mevcut hukuksuzluk böylelikle e, devam etti. on beş Temmuz yargılamaları da e, olağanlaştırılmış O halin devamı için kullanıldı, kullanılmaya devam ediyor. Bize geçmişte ETÖ dedirtmeye çalıştılar, demedik. Bugün FETÖ dedirtmeye çalışıyorlar, yine demiyoruz, demeyeceğiz. Çünkü e, biz Egemen'in jargonuyla, Egemen'in diliyle değil, kendi dilimizle konuşuyoruz. Kimin haklı, kimin haksız olduğunu ve kimin ne suç işlediğini açık yüreklilikle, açık bir biçimde dile getiriyoruz. Şimdi e, bu dönemin bize dayatılan e, bir e, ikilemi içerisinde olmuyoruz. Çünkü tarih bize şunu öğretti. E, dinci, dinci milliyetçiyle seküler milliyetçi eninde sonunda bir yerde birleşir, bir yerde uzlaşır. Ama bunların uzlaşmayacağı temel e, yerler vardır. Bunun birincisi sol sosyalistlere karşı aldıkları tavır, ikincisi ise Kürtlere aldıkları karşı tavır. E, Hrant Dink cinayetinde olduğu gibi Ermenilere karşı aldıkları tavır ve bir bütün olarak da işçi emekçilere karşı sermayenin yanında aldıkları tavır biçiminde gelişir. Biz bu saray koalisyonu içerisinde Ergenekon döneminde yargılanıp şu anda saraya iltica etmiş olanları biliyoruz. Ve birçok Şevki Yılmaz gibi, Cübbeli Ahmet gibi tipin Perinçek gibi tiplerle hiç sorunsuz bir biçimde koalisyon yürüttüğünü görüyoruz. Bunların uzlaşamadıkları şey bazen kendi çıkar kavgaları, bir kemik kavgaları olabilir. Ama uzlaştıkları bir şey var. Ezilenin ensesinden yumruğu eksik etmemektir. O yüzden bunların tarafı değiliz. Ayrıca da işte bankaya para yatıran, yok sendikaya üye olup bilmem ne yapan e, insanların üzerinden onları böyle FETÖ'cü FETÖ'cü diyerek, ezikleyerek e, mevcut e, baskı rejimini meşrulaştıran ve işkencenin ya da baskının ya da hukuksuz yargılamaların önünü açan bir dili bize yapıştırmaya çalışıyorlar. Biz bunu kabul etmiyoruz, etmeyeceğiz. E, şunu da söylemek lazım sona doğru gelirken, etiketler, isimlendirmeler, geçmişten ruh çağırmalar kimseyi bedavadan devrimci yapmıyor, sosyalist yapmıyor, demokrat yapmıyor. Çünkü e, bu etiketler bir evrensel ilkeye dayanmıyorsa eğer, hukuk ve insan hakları ekseninde bir dil oluşturulamıyorsa eğer, kendi için istediğini bir bütün olarak bütün insanlık için istemiyorsa eğer, ortada bir solculuk, demokratlık yoktur. Ortada bir bencillik vardır. Sol sosa bandırılmış bir bencillik vardır. O yüzden etiketler değil, ilkeler üzerinden hareket eden e, insanlara daha çok kulak vermeliyiz. İlk etiketleriyle hareket edenlere baktığımızda ise mesela de, laik demokrat diye bir düşündüğümüz bir e, kadın sanatçı çıkıyor, soysuz Araplar diyor. Ya da e, diğer taraftan Çinlilere sürgü, sürüngen diyor. E, bunun ırkçılık olduğunu biliyoruz. Bunun solculukla bir alakası olmadığını biliyoruz. Ya da bir başkası çıkıp e, komünist etiketiyle e, gezerken e, sizi toplama kamplarına atacağız, o günleri bekliyorum diyebiliyor. Yani bir hem komünist olup hem de toplama kamplarını hayali kuruyor olabilmek çok ilginç olsa gerek. Diğer taraftan da bir baktığınızda işte Semra Güzel'in, H D P milletvekili Semra Güzel'in e, nişanlısıyla çekilmiş, dağda çekilmiş fotoğrafı üzerinden büyük bir e, yaygara koparan sosyal demokratları görüyoruz. Hatta bunlar şunu yazabiliyorlar Twitter'a, ya devlet başa ya kuzgun leşe yazıyorlar. Yani bildiğiniz direkt ırkçı sözleri Kürt sorunu üzerinden dile getirmiş oluyorlar. Bir, bir başkalarına da baktığımızda çok demokrat, çok iyi falan insan dediğimizde hemen Suriyeliler defolsun, bunların hepsi bilmem ne olsun diyerek bir linç kültürü başlattıklarını da tanık oluyoruz, görüyoruz bol bol. İşte kimliklerle kişilikler, ilkelerle düşünceler böylelikle bir çarpışma noktasına geliyor. Burada ortaya çıkıyor.
E, bizim ister e, laikçi, ister mül, e, dinci, ister cinci, ister ırkçı, ümmetçi, ne olursa olsun bu masada buluşanlara, yani bu cinnet cinayet masasında buluşanlara karşı bir teklifimiz olmalı. Siz defolun, game over diyebilelim bunlara. Ee, diğer taraftan da kendimiz e, özellikle bu masayı devirdikten sonra eşitlik, özgürlük ekseninde haklar, inançlar, emekçiler masası diyebileceğimiz, hep beraber oturup konuşabileceğimiz bir masa yaratabiliriz. Saray rejiminin sonuna gelebilmek açısından da, ortak hareket edebilmek açısından da bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Ee, teşekkür ediyorum. Ee, bir sonraki yayında görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın lütfen diyorum.